Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. P U B G Mobile Erangel haritasını oynuyoruz. Win almaya çalışacağız. Haritamıza geçelim. Gökhan şuraya atlayalım. Arkadaşlar win almaya çalışacağız. Siz de bu arada isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuza like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Haberiniz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar bir de pazartesi derbi var biliyorsunuz. Derbinin yorumları, derbinin skor tahminlerini yorumlara bekliyorum. yirmi bir kişi, yirmi iki kişi sağa in direkt. Sol sol. Sol o şey vardı ya. Dışarı çıkarma bizi. Ya atlamayı bilmiyorsan oynama bu oyunu. Dayıcım nereye atlattın bizi? Çok ortada kaldık. Beraber olalım. D B S'de şey var bende. Önümüzde üç kişi var şu an. Alanda zaten on dokuz kişi var. Burada lootlan. Buraya gelmezler. Çatışıyorlar şu an. Sakın buradan çıkma. Neredesin? Çok gittim bak. Gel içeri gel. İçeri gel. Furkan. Ay pardon Gökhan, karşı tarafa geçelim mi? O bizim taktiğimiz vardı ya.
Geliyor musun? Ses versene. Dilini mi yuttun? Arka. Onu aldım. Canın çok az kalmış ya. Direkt kit bas. Bomba denedi. Geliyor, haberin olsun. Geldi. Ya baydı beni. Furkan canı çok az, haberin olsun. Canı çok çok az. Helal, gel beni kurtar. Aldın mı? Gel beni kurtar. Bir ayak izi var, ayak izi var. Öldürdün mü? Bak ayak izi var.
İkisini de bayılttım.
Sen onları... Ben burada kit var. Gel yanımda dur. Gel yanıma bak, canım hiç yok. Gel beraber oynayalım. Gel, atma kendini hemen. Söz dinle gel. Yine vuralım be. Gel sen beni dinle. Alanda bak çok az kişi kalmış. Tamam hemen gel yanıma, canım hiç yok. Gel hem de bunların lootunu çekelim. Furkan, ay Gökhan gel yanıma. Gelmen lazım yanıma. Kaç kilin oldu? İyi, bende de bir var. İyi gidiyoruz. Bölgede altı kişi kalmış zaten. Adamlar direkt önümüzde, haberin olsun. O tarafta değiller. İyice lootunu yap. Rush atalım mı yoksa riske atmaya gerek yok. Gerçi bir dakika. beş elli altı mermi lazım bana.
Groza kullanıyorsan kullan. beş elli altı mermi lazım. Benle gelsene. Yukarıdayım ben. beş elli altı mermi lazım ya. Alt, bizden hariç dört kişi var hala bu haritada. Bölgede. beş elli altı bulsan bana hemen söyle. M yirmi dört var kullanmak istesen.
Var
beş elli altı mermi lazım. İndim aşağı. Rush atalım mı?
Gel.
Önümüzdeler, öyle hemen atlama sakın. Yanlış tarafa gidiyorsun sen. Benim olduğum taraftalar.
Gel sana atayım ben. Al.
Tamam, geliyorum.
Adam var.
Nerede?
Önümde benim sol. Al gel. Bir daha var, bir daha var.
Gördüm.
Aldın mı?
Evet.
Bekle gel.
Canımı görsem var ya, canım yok.
Hmm, çok az.
Ben burada sağlık kitini basayım. Geleceğim mi buraya?
Evet.
Üst katta birisi daha var. Dur, duruma göre gelme. Kendimi kurtarabilirim de. Gelme, ben öldüm. İstiyorsan oraya rush at. Oyun alanı içindeyse.
Geleceğim oraya.
Atla, ben de yetişirim sana. Üst kattaymış, onu görmedim ya. Ama oyun alanı da daralıyor. Gerçi ilk alan vurmaz. Hem orada loot yaparız, geçeriz oyunun içine. Ben, bende de üç kill oldu. Dikkatli ol. İstiyorsan pus, öyle rush atalım. Çünkü adamlar takım olarak dört kişiymişler. Dikkatli ol. Bölgede kaç kişi var?
İki. Yanlış.
Bizim öldüğümüz yere gitme. Onun karşısında dur, zaten onlar gelir rush'a. Bir yanına ben ineceğim, korkma. Çok yanlış indim ya. Yanıma uç. Benim çünkü hiç silahım falan yok. Yanıma gelsene bak, çok rahat oynayacağız yanıma gelsen.
Beni alan aldı.
Tamam yanıma gel. Yanıma gel. Söz dinler misin? Yanıma gelir misin?
Sen benim yanıma gel. Burada bir daha var.
Ben işte görmüyorum. Bak elimde hiç silah yok. Onun için diyorum.
Bende de yok ama aldım bir.
Bölgede bir kişi kaldı sadece.
Onun arkadaşları.
Gördüm, yanıma gelsen bitireceğiz.
İşaretle.
Ses var, bir dur.
Benim o. İki kaldı. Arkadaşlar kurtarmaya
Tamamdır. Loot'tan istediğin gibi loot yap.
Aynen.
Kaç kilin oldu?
Dört.
Bu el bizde inşallah ya. Bir, birincilik win alırız bence. M iki yüz kırk dokuz çekeyim mi sence?
Yok.
Yok mu? Scar'la oynarız o zaman. İstediğin gibi loot yap. İsmi neydi, onunla karşılaşalım bir daha ya.
Ben aldım onu.
Yok hani kurtarmaya gitti ya arkadaşını.
Bilmiyorum.
Bu arada oyun alanına dikkat et. Ölmeyelim. Bu kadar burayı temizledik. Boşu boşuna ölmeyelim. Biraz loot yap, çıkalım, canımız da bitiyor. Bence çıkalım artık.
Bir saniye.
Yeleği buluruz her türlü ya. Çok canımız gidiyor. Ben gidiyorum, haberin olsun. Arkamdan hemen gel çünkü canımız yok. Basıp öyle uçsaydın keşke.
Abi
İstiyorsan yere in, kit bas.
nerede? Suya
Alan çok vurdu ya. İndin mi yere?
Tam yerdeyim zaten.
Ya şey yapma. Loot yapma. İlk önce bir alana girmemiz gerekiyor.
Yapmıyorum zaten.
Gelip alayım mı seni arabayla?
Ben geldim abi.
İstiyorsan araba var, hızlı gidelim.
Ben geldim işte.
Neredesin, alayım seni? Havada mısın hala? Hadi gelsene. Ben arabayla gittim o zaman. Hadi bak, oynadığımız bölgede üç araba var. Karşı karşıyayım adamlarla. Bölgede dört kişiyiz. Bak karşıda. Sakın boşuna sıkma. Kar doksan sekizim var, boşuna sıkma. Dur, sıkma. Adam durduktan sonra sık. Dur. Yedi bir tane.
Nerede adam?
Adamın tam önüne iniyorsun bu arada.
Adam nerede, bir işaret at.
Önün arkanda aldım. Bitir onu.
İşaret at gör.
Arkanda tam üç yüz altmış derece dönsen.
<laughs> İşaretlesen yani.
Arkanı dönemiyor musun?
Döndüm arkamı. Önde var şu an.
Ya Rabbi illah beni uçuracak bu çocuk ya. Bana doğru bak, bana bak. Bak burada çalılığa doğru gitti. Arkadaşı var herhalde.
Tamam gel. Biziz zaten. Arabayla gidelim, alan bizi öldürecek. Alanı unuttuk yine. Arabayı sal bana, sen sürmeyi bilmiyorsun. Bırak bana. Bırakır mısın? Bırak hadi. Tamam sen devam et öyle.
Gel gel.
Yok. En son arabayı sürdüğünde biliyoruz video çekemedim.
Gel gel bir kere olur ya.
Hayır vermezsen bilmem. Videonun içine etme hadi ver. Tepe de tutabiliriz. Sende var mı kar doksan sekiz?
Yok ben uzaktan bakıyorum.
Şu an oyun alanı içindeyiz. Nereye gidebiliriz?
Tepe yok mu ya? Yok tepe tepe.
Tepeyi tutmazlar mı şu an?
Bekle.
Karşıda adam var. Sıktı hatta. Bize sıktı. Konum görsen. Nereden sıktı ki? Bize çok uzaklar. Oyun alanını bize vermedi. Gel gidelim buradan. Burada bence kimse yoktur. Zaten on üç kişi kalmış. Gel. Oyun alanı geliyor. Gel ölmeyelim. Dur ben sana doğru geliyorum. Gel hadi gel.
Araba.
Konum at.
Ben gördüm. Burada dur, burada dur, burada dur.
Ya arkamızda alan çok kuvvetli vuracak. Bu üçüncü alanlar. Onları alırız ya. Gel. Köprüden geçelim.
Adam var.
Ben arka denizin oraya doğru oynuyorum.
Kaç kilim var?
Evet.
Bende de dört. İyi gidiyoruz şu an.
Adam.
Deniz. Konum at.
Burada. Koru koru beni koru.
Ben adamı görmedim ki.
Şurada, şurada koru beni şurada.
Ya. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.